Arkadaşlar bugün ne yapacağız? O, o, oynuyordum. Ku, babamın kocaman popit almışlar. Bir tane ben de oynuyordum. Bilmiyorum. Ama kelebekli. Keme, kelebekli aldılar bana. Kele, kelebekli popit aldılar. Ama kım abininkini aldım ben çocuklar. Biliyor mu? Bilmiyor musun? Lan ben artık oynuyorduk ya. Bilmiyor musun? Biliyoruz. He. Gözüm takayım da. Bilmiyor musun? Ben popit aldım. Bitti. Bu ne? Bu öyle olmuyor. Tamam. Çevirdim. Olmuyor.